Evet, saat kaç şimdi? Yedi buçuk geçmiş.
Ali altı gel. Ali altı gel.
Hava artık bulutlu gerçi ama artık yavaş yavaş ışıyor.
Altı gel. Bir daha.
Cadde hareketlenmeye başladı.
Dur.
Ve artık doğmaya başladı iyiden iyiye. Ve şimdi çıktım. Hemen şurada ileride bir market var. Daha doğrusu şok var. Oraya uğrayacağım. Ee, annem bir iki bir şey istemişti. Onları alacağım. Dedim sen çıkma ben. Ne gürültü var ya. Sen çıkma dedim anneme. Ben alayım geleyim dedim. Bir iki bir şey alacağım. Hemen oradan da ekmekçiye uğrayıp ekmek alıp döneceğim. Aslında e, caddeye gidecektim. Arkada cadde var. Bir şeyler alacaktım. Çarşaf ihtiyacı vardı kızların. Fitik çarşaf. Bu kadar olur. İkisinin de e, yatak ölçülerine uygun. Çünkü birinin daha büyük, biraz daha büyük yatak ölçüsü. Birinin normal tek kişilik. İkisinde de annemde çarşaf varmış, hiç açılmamış. Almış koymuş öyle, arada <laughs> alıp koyuyor böyle. Annem lazım olur diye. Vallahi iyi denk geldi. İkisinden de varmış, ikisini de bana verdi sağ olsun. Çarşaf işinden kurtuldum. Ben durur muyum tabii, dedim ki anne o zaman gideyim dedim. Çiçek alacaktım, çiçek alayım dedim eve dedim. Masanın üstüne. Hayır alma, ne işin var çiçekle. Çabuk gel. Çiçek de yalan oldu arkadaşlar. O yüzden hemen markete gidip eve gideceğim. Yani şu dönemde paranı tut kızım, paranı harcama kızım. Annem böyle doğru söylüyor aslında ama işte ee, sonra düşündüm, dedim ki hadi neyse şimdi kırk elli lira da ona vermeyeyim. Öylelikle vazgeçtim yani. Aa, kapalı mı? Hakikaten niye kapalı? Bir dakika. Aa, onda açılıyormuş. Görüyor musunuz? Ay. Tüh. Görüyor musunuz başıma geleni? Pazartesi, cuma. Ay, hiç bilmiyordum ben böyle bir uygulama olduğunu. BİM de kapalı. Ben de diyorum ki BİM'in niye ışıkları sönük? Kaldım vallahi, saat dokuz, bir saat burada bekleyemem. Gideyim şuradan ekmeğimi alayım. Olmadı sonra Doğa iner alır. Bir iki sebzeydi zaten. Yemek yapmak için sebze alacaktım. Tüh, neyse. Şunların güzelliğine. Ekmek dökmüşler, onları yediler. Şimdi uçtular yukarıya. Gelirler gene.
Neyse oradan geçmeyeyim de ürkmesinler. Ve şimdi A yüz bire geldim. Ay şu nevresim takımına dikkatimi çekti de. İngiliz Home'unmuş ama valla gayet de güzel. Fiyatını merak ediyorum. Yeri çok güzel. Fiyatı, fiyatı nerede acaba? O da değil. Değil, değil, değil. Bir soracağım valla. Uygunsa almayı düşünüyorum bunu. Şu tavuğu alayım da. Bir soralım. Alez de gelmiş ama ölçüsü doksana. Bu bir elli. Sıvı geçirmez Alez. yirmi bir liraya da çok iyi valla. Şuna bakacağım. Çift kişilik diyor. Ha bu çarşaf. Battaniyeler var.
Kolay gelsin.
Kasanın yanında Ayşe Teşekkür ederim Murat Bey, iyi günler.
Amcam kolay gelsin.
Pek bir şey yok ya. <clears throat> Hatta hiçbir şey kalmamış.
Oktay Bey.
Yumuşamış dışarıdakiler de.
Tamam.
Eğer
Evet kızlar, şimdi ben yine mutfağıma geldim. Akşam yemeği için e, kuru dolma yapıyorum. Şurada görüyorsunuzdur ya da görmüyorsunuzdur. <laughs> Şöyle göstereyim. Çünkü tripodum kırık kızlar. Burada da dolmalarımı, dolmalıklarımı kuru, şey, e, siz söyleyin, haşladım. Kuru biber ve kuru dolma. Kuru biber ve kuru patlıcan. Burada da şöyle bol biber salçası, sarımsak, soğan, e, ve bol baharatlı. Tabii ki içinde sumak da var, isot da var. Ve şimdi nar ekşisi koyacağım. Biraz böyle ekşili bir iç olacak. Ekşili ve acılı. Kuru dolmayı ben bu şekilde seviyoruz yani biz. O yüzden de kızlar şimdi biraz da nar ekşisi ilave edeceğim. Ve altını kapatacağım. Şimdi şöyle de nar ekşim var. Şöyle ilave edeyim.
Ve hemen altını kapatıp dolduracağım şimdi. Diğerleri de haşlandı zaten. Tamam. Ha, biraz da nane ekleyeceğim. Onu unuttum. Şimdi en son nanesini de ekleyeyim. Bolca da şöyle nane ekliyorum. Hatta keşke olsaydı. Reyhan da koyardım ben buna. Biraz daha koyabilirim. Evet, bence gayet güzel olmuştur. Tuzunu da ekledim. Şimdi bir tadına bakarım birazdan. Evet kızlar, şöyle süzdürdüm hemen ve soğuk sudan geçirdim. Ee, görüyor musunuz nasıl güzel? Vallahi şeyler çok güzel, kurutmalıklarım. Bunların e, biber olanlarını ben kurutmuştum, biberlerini. Diğerlerinde görümcemin sürekli aldığı bir yer var her yıl. Oradan aldık patlıcanları da. Antep'ten geliyor ve gerçekten hakkını vermişler. O kadar güzel ki. Şimdiye kadar da hiçbir çürüğü çarığı bir şey çıkmadı yani. Çok da lezzetli oluyor gerçekten, böyle güneşte kurutuluyor. Ağızlarını da bakın şu şekilde eziyorum ben arkadaşlar. Şöyle eziyorum ağızlarını. Kuru dolmayı bu şekilde yapıyorum ben. Vallahi mis gibi duruyor. Biraz tabii buna e, yine her dolmada olduğu gibi şöyle bir ağız payı bırakıyorum. Hatta bunlara bayağı bırakıyorum. Şöyle ağızlarını gördüğünüz gibi bakın böyle yapıştırıyorum. Çünkü buna diğer dolmalar gibi şey olmuyor. Ee, siz söyleyin. İşte ağızlarına bir şey gelmiyor. Domates domates kapak olmuyor yani. O yüzden de böyle yapıyorum. Bol yağlı, bol baharatlı. Vallahi bu tür dolmalarda, bütün dolmalar hatta bence biraz yağı kaldırıyor kızlar. Siz de öyle misiniz? Öyle olmalısınız. <laughs> Ne kadar sağlıklı bilgiler veriyorum, görüyor musunuz? Vallahi yapacak bir şey yok. Dolma yiyorsanız biraz yağlı olacak. Bazı şeylerden yağ kısılmıyor. Ne yapalım? Ay, çay kaşığıyla koymalıymışım. Sanki bunlara biraz daha küçük bazıları çünkü. Ay, elim yandı. Vallahi eller kollar kalmıyor. Yapacak bir şey yok kızlar. Hiç bakmayın. Tabii ki de elimle yapıyorum. Eldivenle eldivenle de yapamam yani. Bunu. Hamur değil, bir şey değil sonuçta. Böyle yorumlar geliyor bazen saçma sapan.
Evet, ben şimdi kapatayım sizi, devam edeyim hiç sıkmadan. Ve kızlar bakın, dolmamı doldurdum. Gördüğünüz gibi içim sıfır. Bitti. Ve şey de bitti. Ee, o kadar böyle şey olmuş ki gördüğünüz gibi şöyle yaptım. Ee, tam birebir yapmışım. Normalde kaşık hesabı yaparım her dolma bibere e, bir kaşık diye ama vallahi bu sefer onu da yapmadım. Yine de çok böyle birebir el ayarım olmuş. Tam bitti yani. Evet kızlarcığım. Şimdi geçeyim başka yemeğe. Evet, dolmam pişti kızlar nihayet. Böyle. Burada da uzun zamandır yapmıyordum valla, şöyle şehriye çorbası yaptım. Gördüğünüz gibi karışık oldu çünkü kavanozda ikisi de vardı. Mecburen birleştirmiştim. Paketi patladığı için hem ar-, e, arpa hem tel şehriye, şöyle de üzerine nane yaktım. Evet, şurada da biraz da patates yemeği yaptım. Anne seviyor çünkü biliyorum ki o dolmayı falan yemeyecek. Ve birazcık turşu çıkardım. Bu sefer suyuyla çıkardım. Eşim kaşıklasın suyunu diye. O kadar lezzetli olmuş ki suyu falan tabii gitgide oturmuş arkadaşlar. Çok aşırı tuzlu değil ama yine de ben maalesef ki yiyemiyorum tansiyon olduğu için. Ama eşime yedireceğim bundan. Belki Alya da yer. Yerse ona da bardakta koyarım. Bildiğiniz probiyotik yani, o kadar lezzetli. Ve, e, ne acur ne salatalık ne kelek. Kelek biraz yumuşamış gerçi ama ne, e, acur ne de şey salatalık yumuşamamış, taş gibi duruyor vallahi. Turşuma maşallah diyeyim kızlar. Ve, e, şimdi eşim geldi biraz önce. Bir şey istemiştim. Beyaz deterjanı. O da aradı beni görüntülü. Şu Rinso'yu o gün görmüştüm. Almamıştım büyüğünü. Sonra pişman oldum tabii bir yerde. Altın Bilekler'de görmüştük değil mi Murat? Bayağı uygundu.
Evet.
Neyse dedim şimdilik bunu buradaki marketten şimdilik dedim küçüğünü al da sonra onu alırım dedim. O kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Deniz mineralleri yazıyor beyazlar için. on yıkama diyor bu. E, tamam yani olsun şimdilik yeter. Zaten beyaz ihtiyacım vardı. Ee, şu da Dakota çekirdek tuzsuz. Bim'in çekirdeği, bu da çok güzel. Bir de şöyle Bim'den ekmek istemiştim. Ee, tam buğday değil mi bu da? Evet.
Evet.
Tam buğday ekmeği. Bu da gerçekten çok lezzetli oluyor. Hem tostu hem sandviçi falan filan işte her şey oluyor. Evet kızlar, yemeğimizi de şimdi yiyeceğiz inşallah. Ay evet, gene vallahi saati geç saat yaptık. Şimdi e, bu arada dün e, aslında bir vlogum vardı. Dün başlamıştım. Annemlere gitmiştik dün sabah çok erken saatte. Hatta karanlıktı, orayı da çekmiştim. yedi miydi? Yedi buçuk gibi beni anneme bıraktı e, eşim. Çünkü e, tekrar işe dönmesi gerekiyordu. Neyse, e, Yani çektim. Orada birkaç bir şey çektim. Devamlı getiremedim. Çünkü e, hepiniz de öylesinizdir. Vallahi annem yanına gidince sonuçta uzun zamandır da gitmiyordum. E, vallahi şey yapmadım. Yani öyle bir fırsat olmadı arkadaşlar. Oturduk, yemekti, şuydu, buydu zaten. E çabucak da gün akşam oldu. Akşam da eşim aldı beni. Tekrar evimize döndük. Ertesi gün yani bugün birkaç bir şey çekebildim. Dolayısıyla ikisini birleştirdim. Çok uzun olmadı ama olsun, kanalım boş kalmasın. Hem de e, biliyorum ki izlemeyi bekleyen arkadaşlarım var. O yüzden de yine de vlog atmak istedim arkadaşlar. Şimdi gecenin bu saati vlogumu burada sonlandıracağım. Kısmet olursa sabah da atacağım. E, bu arada annemlerdeyken söylemiştim ben markete giderken çiçek alacaktım. Sonra annem kızım ne yapacaksın şimdi, hiç valla hiç paranızı tutun, para harcamayın <laughs> demişti. Doğru söylüyor esasında. Çünkü gördüğünüz gibi valla işte durumlar ne, önümüzü göremiyoruz bazen arkadaşlar. Yani durumlar şey, yani durumlar demeyeyim de ülkece aslında zor zamanlardan geçiyoruz. Ee, ama yapacak bir şey yok. Arada da bazen insan böyle e, kendini mutlu etmek istiyor. Ben de açıkçası bu çiçeği geçen sefer orada görmüştüm. Orada annemlerin orada bir mağazada. Çok hoşuma gitmişti. Alayım mı almayayım derken çok pahalı bir şey değil zaten. E, kırk beş liraydı. Sonra ben bunu kırk liraya aldım indirimli. İndirimli derken pazarlık ettim tabii ki. <laughs> Şu arkadaşlar şöyle göstereyim. Benim salon masamın üzerine böyle. Tripodum da kırıldı vallahi, şöyle göstereceğim. Bakın ne derece belli olacak bilmiyorum. Böyle bir çiçek buket yani bu. Bunu ben tabii şey yaparım. Şöyle göstereyim size de. Bunu ben düzeltirim tabii. İçi telli zaten şöyle. Yarın vazoya koyduğumda şöyle göstereyim ya. Niye o kadar uğraşıyorum ki? Gördünüz mü? Şöyle. Çok güzel duruyor. Yani rengine falan bayıldım. Şu an e, salonda ışıklarım çok açık değil. E, ışık az yani. Nasıl gözüküyor bilmiyorum ama vallahi gerçekten güzel duruyor. Şöyle vazoya da koyarım. Yarın güzelce bir salonumu falan temizleyeyim. Bunu bir dekore edeyim masanın üzerinde inşallah. Öyle işte bunu aldım. Bir de e, söylemiştim yine. Ay bak çok kötü ya bu açı, neyse idare edin valla. Bir de söylemiştim yine e, çarşaf alacaktım. Kızların çarşafa ihtiyacı vardı. Onların da yatağının birisi, yani Alya'nın yatağı tam böyle bire iki ölçüsü. Ama Doğan'ınkini biz böyle e, yarım yataklar oluyor. Yani ne çift kişilik ne tek kişilik böyle arkadaşlar. bir yirmi miydi? Ebadı bir yirmiydi. Evet, bir yirmilik yataklardan almıştık. Biraz büyük olsun diye. Ama ona her yerde çarşaf bulamıyordum. Çünkü çarşaflar ya tek kişilik ya çift kişilik oluyor. Her yerde yok yani.
Ee, neyse. Onu da Allah'tan <laughs> annem dediğim gibi bazen böyle bir yerde bir şey görünce indirimliyse ya da işte ne bileyim bazen alıyor koyuyor bir şeyleri, yani yedeklemeyi çok seviyor annem. İyi ki de seviyor. Böyle işte iki tane tek kişilik varmış. Dur dedi, ölçüleri uyarsa sana vereyim onları, hiç gitme harcama boş ver dedi annem. Mağazanın altını bir kaldırdı. Evet gayet varmış. İki tane çarşaf arkadaşlar. Vallahi onlar da şansıma biri tam tek kişilik, biri de tam bir yirmilik. Vallahi iyi denk getirmişsin anne dedim. Allah razı olsun. Şöyle verdi bana. Birisi şu arkadaşlar, sarı renkte. Hitit çarşaf bunlar. Lastikli yani. Birisi de şu. Orada açtım hemen. Şu bakın. O kadar güzel ki yeri falan. İngiliz Home'un çarşafıymış bu. Şu diğerini bilmiyorum ama o neydi. O kadar güzel ki yeri, lastikleri, kumaşı. Oh, bu yeni çıkan şey var ya. Kutudan yeni çıkan bu çarşaf ne resim. Ay bayılıyorum ben kokularına ya. <laughs> Valla bende bir tuhaflık var. <laughs> Böyle boya kokusu olur ya. Neyse tabii ki onları bir e, yarın bir kısa şeyde geçiririm. O kimyasal boya kokuları gitsin. E, kızların nevresimlerine takarım. Artık yarın mı takarım sonra mı takarım bilmiyorum ama yarın bir atarım onları makineye. Kısmet olursa ve sonra kızlarıma kullanırım inşallah. Ganimetlerim devam ediyor kızlar. Bir de annem. Anne tabii ki şu şeyini açtı hemen. Bir de böyle anneciğim bana şöyle Madame Coco'nun bir tane böyle fenerini almış. Göstereyim size şöyle. Hı. Şöyle göstersem. Ve bir de son olarak şöyle iki tane. Bunu da ben geçen sefer e, oraya gittiğimde ya orada çok şey arkadaşlar. Annem Etlik'te oturuyor. Ya bizim burada şey e, merkezi bir yer ama orada gerçekten çarşı pazar çok fazla, her şey var. Ayağının altında, çok yakında, caddede yani böyle. Her şey var ve dediğim gibi e, hem uygun oluyor hem çok çeşit oluyor. Bizim burada uzak yani öyle yerler. Çok böyle her zaman elin altında değil, gidemiyorum. Şöyle iki tane bakın e, pamuk satenden yastık kılıfı almış. Sibel ablam almış bunu da bana hediye. E, Doğan'ın yatağı için doğaya kullanacağım bunu. Onun odası ve e, genelde nevresimleri mavi ve çok güzel ama gerçekten yeri. İki tane böyle yastık kılıfım oldu. Vallahi keselerine bereket. Annelere gidince işte böyle ganimetlerle dönülüyor arkadaşlar. Kayınvalidem de öyle, annem de öyle, sağ olsunlar. Yani Allah başımızdan eksik etmesin. Tabii bunlar işin şeyi. Neye gidilir de boş dönülür mü? Dönülmez tabii ki. <laughs> Vallahi uzun süredir de gitmiyordum anneme. Malum durumlardan dolayı. Öyle yani, iyi oldu kızlar. Hem ziyaret hem ticaret oldu annemlerden bu sefer. Neyse sağ olsun. Bugün de bu kadar olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Buraya kadar da izlediyseniz çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.